Özgüven eksikliği mi yaşıyorsun? İnsanlarla konuşurken kendini rahat hissetmiyor musun? Ayna karşısında bile kendine güvenmediğin zamanlar mı oluyor? Eğer bu sorulara cevabın evet ise doğru yerdesin. Bugün özgüvenini zirveye çıkaracak güçlü ve etkili tekniklerden bahsedeceğiz. Özgüven doğuştan gelen bir şey değil, geliştirilebilen bir yetenektir. Hadi adım adım nasıl yapabileceğini konuşalım. Özgüven nedir? Basitçe kendine inanmak, kendi değerini bilmek ve dış etkenlerden bağımsız olarak kendi kararlarını alabilmektir. Ama işin sırrı burada. Özgüven sadece dış görünüşle ilgili değildir. Asıl mesele içeriden gelen güven hissidir. Görünüş önemlidir ama özgüvenin gerçek kaynağı iç dünyandaki sağlam duruştur. Şimdi sana bunu nasıl geliştirebileceğini anlatacağım. Birinci, dik duruş ve beden dili: omuzları geriye at. Dik dur, göz teması kur ve yürüyüşüne dikkat et. İnsanlar beden dilinle verdiği mesajlara göre seni değerlendirir. İkinci, ses tonunu kullan, konuşurken net ve kararlı ol. Kelimeleri yutmadan güçlü bir tonla konuş. Özgüvenli insanlar söylediklerine inanarak konuşur. Üçüncü, giyimine özen göster, şık olmak, marka giymek demek değil. Temiz, bakımlı ve stiline uygun giyinmek kendini daha iyi hissetmeni sağlar. Dördüncü, sosyal becerileri geliştir. Özgüvenin en büyük dostu sosyal becerilerdir. Yeni insanlarla konuşmaktan çekinme. Küçük adımlarla başlayabilirsin. Beşinci, küçük başarılar biriktir. Her gün kendine ufak hedefler koy. Başarı hissi özgüvenini besler. Bugün bir hedef koy ve gerçekleştirmek için çalış. Altıncı, kendini tanı ve kabul et. Kim olduğunu anladığında başkalarının fikirlerinden bağımsız olarak kendine güvenmeye başlarsın. Kusurlarını bil ama onlara takılı kalma. Yedinci, rutinler oluştur. Özgüven kaostan beslenmez. Sabah kalkış saatin, spor, kitap okuma gibi düzenli alışkanlıklar seni daha sağlam bir birey yapar. Şimdi özgüvenini sabote eden bazı alışkanlıklardan bahsedelim. Bunlardan uzak durmazsan ne kadar çalışırsan çalış, özgüvenin tam oturmaz. Birinci, sürekli kıyaslama. Sosyal medyadaki hayatlar sahte olabilir, kendini başkalarıyla kıyaslamayı bırak. İkinci, olumsuz iç konuşmalar. Kendine ben yapamam deme. Zihnin seni sabote etmesin. Üçüncü, reddedilmekten korkma. Herkes başarısız olabilir. Reddedilmek büyümenin bir parçasıdır. Özgüven bir günde gelişmez ama her gün kendine yatırım yaparak artırabilirsin. Bugün öğrendiklerini hayatına uygula ve farkı gör. Sence özgüvenin en büyük düşmanı ne? Yorumlara yaz. Eğer bu video sana yardımcı olduysa beğenmeyi ve Maskülen Rehber'e abone olmayı unutma. Yeni videolarda görüşmek üzere.